Arkadaşlar, Pixel Planet'te Atatürk yapıyorum. Destek ihtiyacım var. Arkadaşlar ne olur gelin. Bakın buraya bu Atatürk yapacağım. Pixel Atatürk yazdığınızda böyle bir şey çıkacak. İşte bunu yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bölgemi gösteriyorum. Şu Türk bayrağı da bana ait arkadaşlar. Benim bölgemi size tanıtayım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle mouse'tan gördüğünüz yer benim bölge. Oraya gideyim. Bakın işte. Burada Atatürk yapıyoruz arkadaşlar. Destek vermeniz, destek istiyorum. Gelin çabuk. Evet arkadaşlar, destek verin ne olur. Tek başıma yapamam ki ben bunu. Tam Türk bayrağını tek başıma yapıyorum zaten de. Şu şunu bir kapat. Şuradan bunu bir full. Tamam. Dur bir dakika. Tamam, Türk bayrağını zaten kendi başıma yapıyorum diyeceksiniz de arkadaşlar. Anam bilgisayar. Allah belanı versin. Ekran. Yani Atatürk çok zor arkadaşlar. Bir de Türk bayrağının yanındaki küçücük alana sığacak mı bilmiyorum. Şimdi şöyle Türk bayrağını da destekleyin. Arkadaşlar ben ha burada. Şu aşağıda size gösterdiğim Türk bayrağı var ya. Arkadaşlar bir buna saldırın. Saldırın abi. Pislikler geldiler. Beni kovdular kendi yerimden. Ben de onlara rahat verir miyim hiç? Arkadaşlar burayı yok ediyorsunuz bakın. Burası ben, bana ait olan değil. Ardından yukarı çıkın. Bana da destek verin. Bu kadar. Bye bye.